Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Okay.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi hazırlıklarımızı yaptık. Ahmet ne haber, nasılsın kardeşim? İyi misin? İyi misin çocuklar? Ekip, kadro. Kadir orada mısın? Ne yapıyorsun? Durumun nasıl? Ha, el sallıyor, el sallıyor, el, el sallıyorlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Efendim neler var bugün? Ee, tabii ki yine güzel şeyler hazırlayacağım. Ee, burada gördüğünüz gibi. Efendim burada güzel bir süngeriye e, tatlımız var. Süt şerbetli süngeriye tatlımız. E, kullanacağımız malzemeler tabii ki un, e, irmik, yumurta, e, burada krema var, çiğ krema var. Toz şekerimiz var, kabartma tozlarımız var. Ayrıyeten de sütle bir şerbet hazırladık. Onlarla var. Ee, var, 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 var. Bunlar var. Hepsini birbirine katıp karıştırıyorlar. Senin orada onu yapman çok da şey değil yani. Sen nihayetinde bir yarışmaya katılıyorsun. Yemekçi değilsin. Nihayetinde amatör kendi evinde <laughs> kendi bir şeyler yaparak kendini doyuran bir adamsın değil mi?
<laughs> Evet.
Yani aç kalmamak için.
Evet. Beni yine aradılar. Dedim valla kalsın ya dedim. <laughs> Ben uğraşamam. Uğraşamam.
Evet. Şimdi sen...
Ama e, gerçekten bu yemeğin tarifesini öğrendim. Öyle bir durumda bu yemek yapılır yani. Bu kadar e, hoş yani. Çok da hoşuma gitti. Ve basit de.
Pratik, pratik, pratik.
Gerçekten, evet, pratik. Evet.
Şimdi zaten bizim amacımız insanlarımıza pratik tarifleri vermek. Şimdi bir tencere, bu ekonominin e, bozuk olduğu dönemde bir tencereyi siz otuz kırk liraya mal ederseniz bu iş olmaz. Bir tencereyi e, ekonomik olarak beş altı liraya mal edeceksiniz.
Tabii olmaz. Evet. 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 Mal etmek lazım. Evet.
iki buçuk lira işte diyorum tavuğun parası, iki buçuk lira e, karnabaharın, efendime söyleyeyim bir iki lira da garnitürlerin parası ekonomik olacak ki işe yarasın.
Evet. Tabii. Tabii, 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 tabii.
Ekonomik olmadıktan sonra zaten adamın durumu iyi olsa alır iki kilo eti fırına koyar, efendim önüne koyar, yer, kalkar gider.
Aynen.
Şimdi ben bunu çırpacağım da sen de bir şey çırp yani.
Ne yapayım mesela?
Sen de bir şey çırp, şarkı söyle.
Ha, şarkı gelsin o zaman.
Sen de şarkı söyle.
Gelsin. Gelsin. Sana gelsin Nazım Usta. Kurban olurum sana.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, anneme de gelsin. Kurban olurum anne, senin ellerinden öpüyorum.
Ay, ay anneler, ah anneler, ah anneler, ah anneler.
Evet. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Evet.
Her gün yanar hep sızlar acım yüreğimde. Görmüyor gözüm bomboş kalan ellerimde. Her gün yanar hep sızlar acım yüreğimde. Görmüyor gözüm bomboş kalan ellerimde. Hasretin ölüme benzer, geçmiyor ki zaman. Gittin ay can ey, aklımı aldın başımdan. Hasretin ölüme benzer, geçmiyor ki zaman. Gittin ay can ey, aklımı aldın başımdan. Ay cane cane cane, kırıldı kanadım. Ay cane cane cane, açılmaz kollarım. Ay cane cane cane, neredesin, nerede kaldın? Ay cane cane cane, yoluna bakarım. Naçar bir uçurum oldu yüreğim benim. Sen buradan gittin gideli tükendim. Naçar bir uçurum oldu yüreğim benim. Sen buradan gittin gideli tükendim. Sesin keser içimi bıçak gibi ay cane. Cehennem ateşi gibi her yer neyleyim. Sesin keser içimi bıçak gibi ay cane. Cehennem ateşi gibi her Yer neyleyim? Ay cane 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 kırıldı kanadım. Ay cane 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 açılmaz kollarım. Ay cane cane şimdi neredesin, nerede kaldın? Ay cane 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 yoluna bakarım. Ay cane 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 kırıldı kanadım. Ay cane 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 açılmaz kollarım. Ay cane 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 neredesin, nerede kaldın?
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Evet efendim, sevgili izleyenlerim, e, yumurtanın sarısı ve beyazını ayırt ettim. İki eşit parçaya ayırdım. Ayrı ayrı çırptıktan sonra sarısını ve beyazını ayrı ayrı çırptıktan sonra bir bardak kremam vardı. Onu sarısının içerisine ilave ettim. Bir su bardağı toz şekerim vardı. Yarısını beyazını, yarısını sarısına ilave ettim. Her ikisini çırptıktan sonra ikisini birleştirdim. Şimdi burada iki bardak irmik var. iki bardak un var. O unun içerisinde de bir adet de kabartma tozu var. Ve bunları şöyle birleştiriyorum sevgili izleyenlerim. Bu şekilde evet birleştirdikten sonra bunu buradaki yağlamış olduğum cam tepsinin içerisine bırakacağım ve üzerini düzelteceğim ve ondan sonra da bunu fırına vereceğim. altı bardak süt, bir buçuk bardak toz şeker kaynattım. İsterseniz onun içerisine vanilya da bırakabilirsiniz. Ve bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim, kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Çünkü bunu fırından aldıktan sonra birisinin sıcak, birisinin soğuk olmasını sağlayacaksınız. Evet, bu şekilde homojen bir şekilde yapmış olduğumuz bu hamuru şöyle tepsimizin içerisine bırakıyoruz. Ve daha evvel ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırına vereceğiz. Şimdi bu fırında pişerken efendim Tekin'den teklif geldi. Nazım Usta dedi bana ders ver dedi. Ben dedi aşçı olmak istiyorum, usta olmak istiyorum. <laughs> Hem şarkı hem de efendime söyleyeyim usta olmak istiyorum. Ee,
Benden olur mu usta? Ee, yani
ya şimdi e, çalışırsan olur. Ama bu yaştan sonra olması çok zor. Yani e,
yani ısrarla eline baksam peki Nazım Usta yani.
ya şimdi bakmak bir şey değil. E, şimdi benden bu yaştan sonra şarkıcı olur mu?
<laughs> Vallahi.
Sen onu söyle bana, olur mu?
Ama senin sesini dinlemek lazım.
İşte tamam yani sesimi dinleyeceksin ama ben gelmişim bu yaşa, bu yaştan sonra.
Musa Musa Eroğlu biliyorsunuz elli yaşında şöhret oldu.
Biliyorum Musa abi. Evet.
elli mi?
Evet. Evet. Ama o daha evvel çalıp söylüyordu Musa.
kırk beş. Evet.
Musa çalıp söyleyen birisiydi.
Ama geç e, tabii ki e, hayatınızda müzik vardır yani bir yani öyle bir şey varsa olur yani.
Var var var. Ben de saz çalıyorum. Çal var.
Ama hiçbir şey yok.
Saz çaldım ama bıraktım.
Durup dururken başta hemen olmaz zaten.
Olmaz.
Evet.
Efendim hamurumuz burada. Hamuru fırına vereyim yüz seksen dereceye. Biz e, Tekin'le devam edeceğiz. Bu orada pişerken sütümüzü kaynattım ve buzdolabına bıraktım. Buzdolabında soğumasını sağlayacağım. Bu işler böyle. Evet sevgili izleyenlerim, e, vicdan kavgasına düştük. Programımızın sonuna geldik. Programımızı burada bitirmek mecburiyetinde kaldık sevgili izleyenlerim.
Evet.
Ee, şimdi bunun içerisine altı bardak sütü gördüğünüz ekrana getirdim arkadaşlarım. Ee, bir buçuk bardak toz şekerle kaynattım ve bunun içerisine ilave ettim. Ee, yani buradaki e, bu e, süngeriyenin içerisine soğuduktan sonra dilimliyorsunuz. Ondan sonra servis ediyorsunuz. Sevgili izleyenlerim, e, tekrar ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.